Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir eğitimle sizlerleyim. Bugünkü eğitimimizin konusu bilgi güvenliği. Fazla uzatmadan konuya girmek istiyorum, çok zamanını almayacağım. Evet arkadaşlar, bilgi güvenliği eğitimindeki amacımız, Özel Çorlu Vatan Hastanesi'nde başvuruda bulunan hastalara ait bilgi güvenliğinin sağlanmasıdır. Tabii ki bu hususta önceliğimiz verilerin doğru olarak girilmesi, arşivlenmesi ve yetkisiz erişime karşı korumak için fiziksel güvenlik önlemlerini alarak bunun devamlılığını sağlamak ve hastaya ait bilgilerin mahremiyeti konusunda uyulması gereken kuralları tanımlamaktır. Peki bilgi çeşitleri nelerdir? Hangi ortamlarda bilgi bulunur? Şimdi bunları kategorize edelim, daha sonra da içeriğine bakacağız. İlk olarak fiziksel ortamlar diyebiliriz, ikinci elektronik ortamlar, üç sosyal ortamlar ve dört tanıtım platformları. Kategorize ettiğimizde bu şekilde ayrılıyorlar. Şimdi detaylarına bakalım hep birlikte. Fiziksel ortamlar, bu kategoride bulunan kağıt, tahta, pano, yazı tahtası, faks kağıdı, çöp atık kağıtlar, dosyalar, dolaplar gibi birçok materyal bilgi içermektedir. Elektronik ortamlarda ise bilgisayarlar, mobil iletişim cihazları, e-posta, U S B, C D gibi materyaller bilgi içerebilmektedir. Sosyal ortamlar, telefon görüşmeleri, muhabbetler, yemek araları, toplu taşıma araçları gibi ortamlar sıralanabilir. Ve son olarak tanıtım platformları, internet siteleri, broşürler, reklamlar, sunumlar, eğitimler bilgi içerebilir. Peki bilgilerin güvenliği nasıl sağlanır? Biraz bundan bahsedelim. Güvenliğin sadece yüzde yirmisi teknik güvenlik önlemleri ile yüzde sekseni ise kullanıcıya bağlı olarak sağlanmaktadır. En büyük iş bizlere, yani bilgiyi kullananlara düşmektedir. Alınması gereken tedbirlere göz atalım. Bilgi işlem tarafından alınan tedbirler, otomasyon, hastane bilgi yönetim sistemi BizMed programının güncel olmasını ve hastanemizin ihtiyaçlarına göre geliştirilmesini sağlamak. Bilgi mahremiyetini önlemek için kullanıcıları yetkilendirmek. Firewall, dışarıdan gelecek olan hacker saldırılarına karşı önleyici tedbirler almak. Web sayfasının ve sosyal medya hesaplarının güvenliğini sağlamak. İşletim sistemi ve programla sistemlerin güncel olmasını sağlamak. Kullanılacak programları kurmak. Raporlama, analiz, hastane bilgi yönetim sistemi üzerine yapılmış girişleri analiz etmek ve rapor şablonları oluşturmak. Yapılan yanlışları düzeltmek. Mail güvenliğini sağlamak.
Sunucuların güvenliğini sağlamak, sunucularımız için ayrı bir oda bulunmaktadır. Görevli personel haricinde giriş yapılmamaktadır. Klima ve hastane genelinde bulunan U P S haricinde bağımsız bir U P S ile serverlarımız elektriği desteklenmektedir. Serverlarımızın günde üç defa düzenli olarak yedekleri alınmakta ve bakımları yapılmaktadır. İnternet erişimini ve kullanımı yönetmek, resmi site ve haber kaynaklı siteler dışı kapalıdır. Kullanıcılar loglama sistemi ile izlenmektedir. Kablosuz erişim, wireless ağından girilen internet erişim siteleri firewall üzerinden yasaklanmakta olup, sadece yönetimin bilgisi dahilinde izin verilen sitelere erişim sağlanmaktadır. Wi-Fi üzerinden internet kullanımı hotspot ile sağlanmaktadır. Her kullanıcının internete bağlanması için üye olması gerekmektedir. Kullanıcıların, yani bizlerin alması gereken tedbirlerden bahsedelim şimdi de. Kurum tarafından kendisine teslim edilmiş veya erişim yetkisi verilmiş olan gizli kalması gereken bilgileri sadece görevi ile ilgili işler için kullanır. Bu bilgileri kendi gizli bilgisi gibi korur ve bilmesi gereken yetkili kişiler haricinde hiç kimse ile paylaşmaz. Bilgi paylaşabileceği kişiler konusunda tereddütte kalırsa, bilginin sahibi olan veya süreci yöneten yönetici ile irtibata geçerek bu bilgileri kimlerle paylaşabileceğini teyit eder. Özel olarak yetkilendirildiği durumlar dışında, hizmet verilen tarafların yetkilileri de dahil olmak üzere yetkisi olmayan hiç kimse ile gizli kalması gereken bilgileri paylaşmaz. Daha bitmedi arkadaşlar. Devam ediyorum. Yetkisi olmadığı halde, bulunduğu görev ve makamı kullanarak kendisinden bu bilgileri talep eden kişileri yöneticisine bildirir. Görevi kapsamında kendisine teslim edilmiş olan, gizli kalması gereken bilgileri, ilgili mevzuata uygun olarak korur, işler ve aktarır. Bu bilgileri, yetkisi olmayan üçüncü kişilerin yanında konuşmaz. Gizli kalması gereken bilgileri hiçbir kişi, grup, kurum veya kuruluşun menfaati için kullanmaz. Görevi ile ilgili olsun veya olmasın, edindiği ve gizlilik arz eden her türlü bilgiyi sır olarak saklamak ve bunları üçüncü kişilere hiçbir şekilde iletmemekle yükümlüdür. Bu yükümlülük, personelin kurum ile ilişkisinin sona ermesi halinde de süresiz olarak devam eder. Görevi nedeniyle edindiği gizli bilgiler hakkında yasal zorunluluklar ve kurum tarafından resmi olarak izin verilmesi halleri dışında yazılı veya sözlü açıklama yapamaz. Görevi kapsamında erişim hakkının bulunduğu sistemleri ve bilgileri yetkisi içinde ya da yetkisini aşarak kendisine veya bir başkasına çıkar sağlamak amacıyla kullanamaz. Burası çok önemli. Sosyal medya hesaplarını kullanırken görevinin gerektirdiği dikkat ve özeni gösterir. Kuruma ait gizli kalması gereken bilgiler sosyal medya ortamlarında paylaşılmaz.
Hangi amaçla olursa olsun görevi kapsamında kurumda edindiği bilgileri, proje ve faaliyetlerde kullanılan çeşitli şekillerde bulunabilecek olan verileri, yetkisiz ve izinsiz olarak kullanamaz, kopyalayamaz, taşıyamaz ve aktaramaz. Kurum tarafından kendisine emanet edilen bilgisayar, tablet, telefon, taşınabilir medya gibi cihazları sadece göreve yönelik kurumsal faaliyetler için kullanır. Bu cihazlarda kurumun bilgisi dışında hiçbir mekanik ya da yazılımsal yapılandırma değişikliği yapamaz. Kurum tarafından kendisine verilen ya da tanımlanan kullanıcı adı, parolayı hiç kimseyle paylaşmaz. Parolasının gizli kalması için gereken tüm tedbirleri alır. Kurumdan ayrılması halinde kullanıcı adı, parolayı iptal ettirir. Kullandığı bilgisayar ve veya diğer veri depolama ortamlarını oluşturduğu veri, bilgi ve belgeler dahil tüm belgeleri, cihazları ve ofis malzemelerini eksiksiz olarak ilgilisine teslim eder ve bunların hiçbir kopyasını alamaz. Evet arkadaşlar, tüm bu söylediklerimden anlayacağınız üzere hepimiz hastalara ait tıbbi veriler dahil tüm verilerin gizlilik, bütünlük, güvenlik, erişilebilirlik ve mahremiyetini sağlamakla yükümlüyüz. Bu yükümlülüklerden bir veya birkaçına herhangi bir şekilde uyulmadığı durumlarda doğabilecek idari, mali, hukuki ve cezai yaptırımlar uygulanır. Şimdiye kadar anlattığım tüm sorumluluklara, bilgi işlem yönetimi ve güvenliği prosedürü ve bilgi gizliliği sözleşmesinden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitime kadar kendine iyi bak.